Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nisan'ın 11'i 2025. Gece vardiyasından çıktım. Evime geldim. Şu anda saat sabah 8.30. Bugün yumurtalarımız çıkacaktı. Onu kontrol etmeye geldim. Hadi bakalım, bismillah. 6 numaralı eşhanemde buradaki Budapeştelerimin, şöyle göstereyim. Budapeştelerimin yumurtasını kaydırmıştım. Bunlar ayın 25'inde ikinci yumurtalarını bırakmışlardı. Bunların yumurtalarını buradaki kısır postalarıma, bakıcılarıma kaydırmıştım. Tarihlerini de atmıştım. Bakın 25'i. Yani Mart'ın 25'inde ikincisini yumurtlamış ve bakıcılarımın altına kaydırmışım. Şimdi Bismillah diyelim bakalım. Yumurtalar çıkmış mı? Bismillah. Kalk kızım. Kalk. Kalk. Tam göremedim, bir saniye. Şöyle bir kaldırayım ben onu. Beni dövecek, kalk. Uy. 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 Dur. Dur kızım. Evet. Bakın arkadaşlar. Hatta dur şöyle biraz bu tarafa getireyim. Aa, yumurtanın kabuğu da buradaymış. Ben fark edemedim. Bismillah. Evet, maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, biri çıkmış. Diğeri de gördüğünüz gibi çatlamış. Şöyle. Heh. O da çatlamış. Hiç müdahale etmeyeceğim. O da büyük ihtimalle bugün akşam çıkar. Yine de şöyle bir alayım elime bakayım vuruyor mu? Aynen vuruyor yumurtaya. Yumurtaya vuruyor. Hiç ellemeyeyim. Yerine koyayım. Hop. Dur kızım. Çık oradan. Çık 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 çık. Çık oradan. Çık. Heh. Yerine koydum. Evet. Şimdi bunlar çok şükür sıkıntı yok. Hemen geldi. Yattı yavrusuna. Bir de 6 numaralı, pardon 5 numaralı eşhanemde baskalarım vardı. Onlar da yine şöyle göstereyim.
Bir çift baskan, bunlar kendi yavrularım zaten. Onlar da aynı Budapeşteler gibi ayın 25'inde ikincisini yumurtlamış. Yani Mart'ın 25'inde yumurtlamış. Bugün Nisan'ın 11'i, tam 17 gün olmuş. Tam 17 gün sonra bir kontrol edeceğiz yine. Telefonu şu şekilde tutayım. Kalk bakayım sen de. Aşağı indirelim. Evet. Bu da aynı şekilde bak. Bak. Evet. Şöyle alalım onu da. Maşallah. Bu da birincisini çıkarmış. Şöyle. Birincisini çıkarmış. Kabuklarını alayım. Aldım. Diğer yumurtaya da bir bakalım. Kontrol edelim. Evet. O da çatlamış. Görüyorsunuz. Oynama var mı? Bir saniye. Evet, şimdi kulağıma koydum. Dinledim. Hatta şu anda elimle de hissediyorum. Şu anda yumurtayı kırmaya çalışıyor yavru. Buna da hiç müdahale etmeyeceğim. Bunu da koyayım yerine. Bu da muhtemelen akşama doğru çıkar. Şu an sabah saat 8.30. Nisan'ın 11'i. Bunu da yerine koyalım. Şöyle yerinde de göstereyim. Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Durum bu. Bakın, tarih atmanın önemi. Tarihi attım ki üzerine 17 gün saydım. Yazın 16'da da çıkıyor. 17'de de çıkıyor. Genelde en garanti 17. 17. gün dedi. Bak, bu birinci yumurta çıkmış. Keza aynı şekilde burada da. Burada da aynı şekilde birinci yumurta çıkmış. İkinciler çatlamış. Bu da aynı şekilde ikincisi çatlamış. Muhtemelen bugün akşam ikisi de çıkar. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Tekrar kümesime geldim. Tekrar diğer çıkmayan yumurtaları kontrol etmek için geldim. Şu anda saat tam 5. En son sabah 8.30'da buradaydım. Şu anda tam saat 5. Şimdi tekrar bir bakalım ikinci yumurtalarımız çıkmış mı? Son durum nedir? Bakalım. Buradan 6 numaradan kısır postalarımızdan başlayalım. Haydi bismillah. <clears throat> Şöyle tutayım yine telefonumu. Bu belki yine beni dövebilir. Dur.
Bu kalkmıyor. Yine aşağı alalım bunun tabağını. Dur kızım. Ay, evet. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? İkincisi de çıkmış. Tabağı şöyle çekeyim şu tarafa. Bir saniye. Bakın. Hiç müdahale etmedim ikinci yumurtaya. O da elhamdülillah çıkmış. Şunları şöyle bir dışarı çıkarayım sizler için. Şu kapıyı kaldırayım. Şöyle çıkarayım şuradan. Dışarıda göstereyim. Daha net bir şekilde çıksın. Bakın. Maşallah. Maşallah. Bugünün bebeleri Budapeşte yavrularımız. Şimdi tekrar yerlerine koyayım onları. Çıkmayın lan. Gir içeri. Evet. Bunlar bu şekilde. Bunlar çok şükür yavrularını çıkardılar. Budapeşte yavru. Şu yumurta kabuğunu da alalım buradan. Koyalım yerine kuşlarımızı, yavrularımızı. Tamam lan, gel yat gel. Gel yat gel. Gel yat. Gel yat gel. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kapıyı da taktık. Şimdi 5 numaramıza bakalım. 5 numaramızdaki baskalarımızda durum nedir? İnşallah onlar da bu şekildedir. Kapımızı açalım şöyle. Bu kalkar büyük ihtimalle. Kalk kızım kalk. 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 Evet, yumurta var burada. Kalk lan. Basma kuşa. Kalk kalk kalk. Kuşa basacak. Kalk kalk. Öldüreceksin yavruyu ya. Evet. Abo, bu da yeni çıkmış. Bunu da çıkarayım dışarıya. Bunu da net bir şekilde çekelim. Bir saniye. Şu kapılarını kapatayım. Aa, bu daha yeni çıkmış. Aynen. Bakın. Maşallah.
İnşallah problem olmadan büyür. Daha yepyeni çıkmış. Daha ıslak ıslak. Bakın. Hemen yerine koyayım, yumurtayı alayım şuradan. Üşümesin hayvancağız. Hemen annesi babası baksın buna da. Şöyle kapımızı alalım şuradan. Şu şekilde. Gel. Bunu da koyalım. Evet. Heh. Kuşun yavru hayatından daha yeni çıkmış o. Üşümesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Videonun başında da bahsettim zaten. Tarihini atmıştım hayvanların. 17 gün geçti. Bakın ikisi de 17 gün sonunda yavrularını yumurtadan çıkardılar. Bunlar bu şekilde. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın.